Anıl abi insancım diyerek Fury arkadaşların kalbini kırdı.
<laughs> Free? Gene kimi kırdım ya?
Fury'leri sever misin?
Free'ler hangi kıllı?
Fury'leri de kabul ediyor musun insan olarak?
<laughs> Free ya. Kedi kadınlar mı?
Nasıl bilmiyorum Fury'leri ya?
Kedi tavşan kızlar mı?
Hala fazla masumsun.
<laughs>
Hani tavşan kızlar, kedi kızlar, hani kedi kızlar, tavşan kızlar. Hani bu burada sıkıntı yok çünkü. Hani bunu sevmeyen insan zaten çok yok. Bir başka bir yerdeyiz Fury. Çok ayrı bir yerdeyiz. Sen bırak o muhabbeti. Açık açık söyle.
Mantıklı.
Seviyor mu sevmiyor mu Fury'leri? Fant Lover hoş geldin.
Severiz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Severiz.
Anıl Yıldırım canlı yayında Fury sevdiğini açıkladı arkadaşlar. Anıl'a bugünden itibaren ee, kurt sikici falan tarzı isimlerle yaklaşabiliriz bence. Anıl Yıldırım Fury sevdiğini açıkladı. Gayleri sevmeyen, homofobik olan adam Fury sevdiği çıktı ortaya. Ee, Fury'ler bayağı mu- mutlular şu anda. Bence sen bir Google'da Fury'nin ne olduğunu bir araştır. Ondan sonra bu cevabından pişman olabilirsin gibi geliyor.
Bana miyav diye mesaj geliyor.
<laughs> Yazık. Bir hafta mesaj gelmeye başladı telefondan.
<laughs>
Wolf diye bağırdığını anlamalıydık. Aynen öyle.
Baktım diye bağırdığımız harbiden.
Ben bu hayattan iki, iki, iki şeyden nefret ederim. Birincisi homofobikler, ikincisi gayler.
<laughs> Ben de aynı o durumdayım. <laughs> Mürsel Bey'in, Mürsel.
<laughs> Anıl bugün şey sevgi kelebeği. Hani her şeyin ortasındayım ben diyor. Hiçbir tarafa daha yakın değilim. Her şeyin ortasındayım diyor.
Yo, ben her şeyin evet ortasındayım.
Yani e, şeyin de ortasında mısın?
<laughs>
Cinsel tercihin.
Ha, ne oluyor onun ortası?
Sikerim ama da sikilmeyi de severim tarzında böyle hani.
<laughs> Ya, ya niye bir niye birisi birisini sikmek zorundaymış gibi konuşuyoruz? Ben onu anlamıyorum. Anlamıyorum.
İnsanlığın çoğalması için birinin birisi sikmesi gerekiyor. Canlıların doğasında direkt olarak birbirini sikmek var çünkü.
Tamam da o zaman onun için bir X Y kromozomuyla X X kromozomunun çiftleşmesi lazım. Biz niye burada X Y X...
Bir dakika, sen gaylere karşısın o zaman.
<laughs> Hayır değil.
Hayır, iki gayin sevişmesine karşısın sen o zaman.
Hayır sen, hayır sen insan...
Oo.
<laughs>
Oo. Bir dakika. Bir dakika.
Sen burada dedin ki insanlığın üreyip devam edebilmesi için.
Bir dakika, homofobinin dibine vurduk biz.
<laughs>
Anıl Bey. Ben gelmem bu saatten sonra sizin yanınıza. Adam homofobik çıktı.
Değilim ya.
Adam <laughs> homofobik çıktı. Olmaz. Böyle olmaz.
<laughs>
Ben anladım niye animeciler gay olmak zorunda değil dediğini. Bu adam homofobik. Gayleri sevmiyor bu adam.
Bakayım.
Anıl'ı cancel diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Biz bu homofobik insanları kabul edemiyoruz yani.
Oo.
Lütfen.
Evet var, hazırım ya ben bu durumlara. <laughs> Bu S J B'lerin, L G B T'lerin saldırılarına.
Yok yok yok. Harbiden kromozomdan falan girdi adam artık yani. Bu işin sonu kötü yani. Yok yok abi. Yok yok yani.
<laughs> Kitapta yazıyor kardeşim. Kitapta Bible'ı gösteriyormuşum. <laughs>
Ayetler var, ayetler.
Tam lambanın altındadır. Nereyim?
<laughs> Güzel bir lezbiyenliğe karşı bir kadın sevişirse karşısında beni bulur, güzelmiş.
<laughs> Hangi lamba?
Dost gay emojisi, evet ya, dost gay emojisi gelsin yani.
Yok onu.
<laughs> Anıl'ımın bir siniri yok. Live action Cats filmleri kaç posta Anıl. <laughs>
Abi ne oluyor? Hepsi de banlı tüm yorumlar. Ne yazıyorsunuz bu yorumlara? Coştunuz gece.
Kemikleri götüne girmiş ya da taklidi bir daha alabilir miyiz diyor.
<laughs>
<laughs>
Kaçırdınız değil mi onu ya?
Peki Anıl abi K K K hakkında ne düşünüyor? Bir ilginç geldi. Bu kült hakkında bilgi var mı diye soruyor. Anıl eski K K K e, üyelerinden. Amerika'ya gittiği zaman bizzat e, tarikatın kendisine katıldı. Orada yanlış bilmiyorsam yanlış bilmiyorsam iki üç tane leşi var.
Anlatma, anlatma onlara.
Bir yılda.
Onlara girme. Onlara girme.
Bir yılda iki üç tane leşi var. Ee...
Onlara girme. Çok değişik anılarım var ya. <laughs> Onlarda cidden girmeyelim. <laughs> Ne olur dur, dur ne olur.
Kardeşlik arkadaşlar.
<laughs> Ne başı canım ya.
Niye? Irkçılık neden var?
<laughs> Hayır ya ben.
Homofobiklik neden var?
Ben ırkçı değilim, homofobik değilim. <laughs> İnsancılım ben. İnsan seviyorum. <laughs>
Yani adam animecilerin gay olduğuna karşı ya. Neden gay diyorsunuz diyor yani. Sanki gaylik kötü bir şey.
Hayır.
Anlamıyorum yani.
<laughs> Bunu <laughs> çok güzel.
Biz gaylik kötü bir şey dedik mi yani?
Sen bunu, sen bunu yaşadığında bana bir şey yapıyorsun. Bunu, <laughs> bu çok güzel bir şeymiş. Çok hoşuma gitti. <laughs> Hayır ben gay değilim diyorum. E, anime izliyorsun diye ne alakası var anlamında yani hani.
<laughs>
<laughs> Benim tepkim ona, yoksa gay izler izlemez bana ne?
Gay izler izlemez bana ne? Hadi bakalım.
<laughs> Abi beni ilgilendirmez, onun tercihi o.
Gayler izleyemez mi yani?
Ya izlerse izlesin, onun tercihi, izlemezse izlemez.
Allah Allah. Ben bu işi anlamadım. <laughs> Homo analiziymiş. <laughs> Allah abi homofobik olmadığını gay olarak reddediyorlar. Bence mantıklı. Şurada hemen kanıtlayabiliriz istiyorsan.
<laughs> Alan diye.
Getireyim mi içeriden dildo, Dragon dildoyu? Kanıtlayalım mı herkesin göz önünde?
Yok abi ben bunları idare ederim.
Of dostum, PlayStation bir.
<laughs>
<sighs>
PlayStation bir. <laughs> Kendim de kaşınıyorum.
Evet, kendi kaçtı. Ölücü anlam katmaya geldik iki bin yirmi üç Anıl.
<laughs>
<laughs> Anıl abinin en sevdiği para birimi Türk lirası çünkü ölü.
You are goddamn right.
Ay. Astolfo mu? Asfalto muydu bu şarkı? Asfalto herhalde. Sever misin Asfalto'yu? Asfalto'yu muydu? Astolfo muydu ya? Asfalto muydu? Asfalto muydu? Dur bakayım.
Ne o?
Dur açayım.
Zootopya'da mı o da?
Yok yok Zootopia değil. Fate Stay Night'ta. Veya Fate Grand Order'da daha doğrusu.
Ha, <laughs> gece gece. Gece gece iyi şey çıktı.
Sever misin?
Ya Nurali mi karakteri?
İyi mi yani?
Erkek bu. <laughs> Bu erkek. Bu kesin erkek.
Tüh be, yemi yutmadı. <laughs> Yemi yutmadı.
<laughs> Erkek bu.
Yemi yutmadı.
<laughs> Erkek bu. <laughs> Artık ben de sizdenim. Öğrendim işte işi. <laughs> Abi. Hangimiz ilk Space Jam filmi? Bak ilk Space Jam filminde Bugs Bunny'nin o diğer kız olan, tamam bak ona herkes düşmüştür ilk izlediğinde çocukken.
You want to fuck bunnies?
Yok, hayır.
<laughs> You want to fuck a fucking rabbit?
Hayır.
Aramıza hoş geldin Mürid Anıl. Kıdemli gay oldun, tebrikler. Artık görünce anlıyorsun. Hangi karakter fanboy, hangi karakter trap anlıyorsun artık görünce.
<laughs>
<laughs> What is your name? Carlito. <laughs> Carlito.
Aa, Kalito ne ya?
Bir video var ya. What is your name? Carlito.
<laughs> Şu şey kadını.
<laughs>
Şeyde neydi?
Ay, ay.
yirmi sekiz yıllık hayatımda hiç uyumamışım gibi çok güzel bir rüyasınız hanımefendi. İsminizi bağışlar mısınız diyordu. Muharrem diyordu.
Faruk'tu lan o.
<laughs> Faruk muydu?
Faruk.
<laughs> Faruk.
Bizim Faruk ondan çok çekmiş o filmden.
Hadi ya.
He. Faruk yapıyorlarmış Faruk'a sürekli.
<laughs>
Yani. Ahtapot seviyor.
Tentacle'a geliyor buradan da.
Kutulu. Analistler Zootopia pornodur der.
<laughs> Abi yeter yeter yeter, cidden kutu açılımı yapıyoruz. <laughs> Kutudan kastın tabut mu? <laughs>
Boğuluyorum.
Kızım ya yapmayın ya yapmayın. Güzeldi. Çok iyi.
Burnuma su girdi ya.
Çok, çok iyiydi.
Ah.
<laughs> Mezarlıkta.
Yeter, yeter, yeter. Daha demin Fury'deydik, şu an ne ara Necro'ya döndüm ben. Ben ne zaman hetero'ya döneceğim? Normal hetero. Aa, diğerleri normal değil mi? Pardon, ben kendi... <laughs> kendi kendimi patlatıyorum artık sayenizde.
Senin bir politik kariyer olamaz oğlum bu kafayla, sen vazgeç bu işten. <laughs> Ruhun F. Ay.
Of.
<laughs> Oy. Kedi bana görünce heyecanlanıyor, normal mi? Kedi böyle.
Fury'e geri döndük. Teşekkür.
Sadece Furi değil, kedisi ölüymüş. <laughs>
<laughs>
Ay. Bir yayın Türkiye'nin kaderini belirledi. Ay, ay.
Beast'ten Beauty'deki Beast. Yeter, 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 yeter. Yeter chat, yeter. Yeter chat. Siz insan gibi chat değilsiniz. Chat.
<laughs>
Yeter.
Aa, yeter. Yeter yeter.
Chat.
Aa. Oh.
Lan ne oluyor?
Ne hale geldik ya. Ne hale geldik ya.
Sen, sen hiç, sen hiç bu, bu yayını start vermeden önce böyle bir şey olacağını düşünüyor muydun? Ben de düşünmüyordum.
Bak gri madde kalp diyor. Pentent'teki gri madde hatırlıyor musun? Şu ufacık şu kadını.
<laughs>